Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sizlerle veri analizinde örnek soruları çözmeye devam ediyoruz. Dördüncü soruda kalmıştık. Dördüncü sorudan devam edelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde, hiç vakit kaybetmeden. Hemen sorumuzu okuyalım. Sorumuzda bize söylediği kadarıyla şöyle bakalım. Bir sinema filmi gösterimi için belli bir grafik oluşturulmuş. İşte 11.30 seansı, 15 seansı, 18.30 ve 21 seansı olmak üzere. Şurada altta bir güzel bilgi vermiş bize. Sinema salonunda indirimli biletin tam ücreti tam biletin ücretinin 4 bölü 5'ine eşitmiş. Yani şöyle bir şey söyleyebiliriz arkadaşlar. Örnek veriyorum, indirimli bilete 20 diyebilirsiniz. Tam bilete bunun 4 bölü 5'i 16 lira. Tabii ki de kim diyebilirsiniz? İndirimli diyebilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Yani bunu söyleyebilirsiniz. Çünkü bize sayı vermemiş. Sayı vermediği için bunu kullanabiliriz. Ama şöyle yapacağız biz. <clears throat> Hemen silelim. Böyle çok büyük sayılarla oynamanıza gerek yok. Deyin ki tam bilet tam 5 TL olsun. İndirimli <clears throat> 4 TL arkadaşlar. Yani bunu söyleyebilirsiniz. Altına yazabilirsiniz. Hangisi tammış, hangisi indirimliymiş. Gördüğünüz üzere açık renkli olanlar tam, yani 5, diğerleri 4 TL. 5, 4, 5, 4, 5, 4. Artık buradan biz her türlü işlemleri gerçekleştirebiliriz. Şimdi bakalım. Buna göre 4 gösterim için izleyicilerin ödediği toplam ücretin diyor, gösterimlere göre dağılımını veren daire grafiği. Evet. Yani tek tek bütün gösterimlerdeki alınan, sinema tarafından alınan ücretleri ne yapacağız? Bulacağız. Veya gösteriyi izleyenlerin, sinemayı izleyenlerin ödediği ücreti bulacağız arkadaşlar. Evet bakalım. Burada 50 tane tam bilet satıldığı gösteriliyor. Yani 250 lira para ödenmiş demektir. Çünkü her biri 5 liraydı. 200 tane yine, 50 tane yine indirimli bilet satılmış. Ne olacak? 4 kere 50'den 200 TL ne yapacak? İndirimli bilet satılmış olacak. 5 kere 44 220 lira yapıyor arkadaşlar. 4 kere 20 80 TL yapıyor. 5 kere 74, 5 kere 4 20, 35, 37, 370 lira yapıyor. Yine 80 TL yapıyor indirimli bilet. Ve son olarak 5 kere 80 40, yani 400, 5 kere evet 200 lira yapmış oluyor. Şimdi benim her biri için toplam verdiğim ücreti bir bulmam lazım. Yani izleyicilerin verdiği ücreti bulacağız arkadaşlar. 450 TL 11.30 gösterim için, 300 TL 15 gösterim için, yine 450 TL 18.30 gösterimi için ve 600 TL 21 gösterim için. Şimdi baktığımız zaman bir şöyle bir hemen kontrol edelim. Bakın bize şu çok güzel bir veri aslında. 11.30 ile 18.30 seansları birbirine eşitmiş. 11.30 ve 18.30 seansı eşit olmayanları ne yapacağız? Sileceğiz. A gitti mesela.
11.30 ve 18.30'lar birbirine eşit olacak arkadaşlar. C'de gitti. Baktık 11.30 18.30 seansına bir inceleyelim. Buradan baktığımız zaman <clears throat> evet 100 300 evet 60 derece arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi aslında direkt olarak sorunun cevabını zaten buluyoruz. Peki ihtimalleri hani şöyle yapalım. 1800 TL toplam para verilmiş. Gördüğünüz üzere 360 dereceye yerleştirilmiş 1800 TL ne yapar? 5 yapar. 5 bölü 1, yani her derecede 5 TL varmış arkadaşlar. Her bir derecede 5 TL ya da 5 TL'ye 1 derece karşılık geliyormuş. Böldüğümüz zaman bunlar zaten 90'ar derece olduğunu göreceğiz sevgili arkadaşlar. Yani sayısal olarak değer de bulabiliriz. İşte 60 derece olduğunu göreceğiz 15 seansının. İşte kaç 120 derece olduğunu göreceğiz 21 seansının. Ama yani şöyle söyleyeyim. <clears throat> Bir dakika, 21 seansının 600 120 derece olduğunu görmemiz lazım. Evet. Bakın 21 seansı 120 derece. Zaten biz ne demiştik? 11 ile 18.30 eşit olduğu için bakın silmiştik zaten. B'yi de silmiştik. Gördüğünüz üzere hiç işlem bile yapmadan sorunun cevabını bulduk sevgili arkadaşlar. Yani bunları kullanabilirsiniz matematik problemlerinde. Test tekniği çok işe yarıyor çünkü. Geldik 5. soruya. Bir lokantada ABC menülerinden 23 Nisan günü, 23 Nisan 2018 günü kaçar tane satıldığını gösteriyor. Burada şurada söz konusu tarihte diyor en fazla B menüsü hazırlanmış, en az C menüsü hazırlanmış. Yani hazırlanma şöyle yapalım. Hazırlanma B büyüktür, A büyüktür, C. Satılmaya bakalım. Satılma. Hazırlanan B'nin tamamı satılmış. O zaman B yine en büyük. Ama baktığımız zaman satış adedi <clears throat> burada gördüğümüz üzere evet A evet A'dan C'nin büyük olduğunu gördük. Peki şimdi buna göre satılmayan diyor en çok kaç menü vardır diye soruyor. Zaten B'den herhangi bir menü satışı veya hani arta kalma gibi söz konusu değil. Şimdi B'den bir şey gelmeyecek. Gerekse ne gelecek? C'den ve A'dan gelecek. Şimdi diyor ki bana en çok kaç tane satılmayan menü vardır diye sorduğu için o zaman ben menülerin sayısını olabildiği kadar yüksek hazırlayayım. Peki en fazla 40 hazırlandığına göre B'den, o zaman ben A'dan arkadaşlar bakacağım. Evet 39 tane hazırlayacağım değil mi? Yani çünkü tam sayı olarak hazırlayacağız. O zaman C ne olacak? 38 tane hazırlanmış olacak. Yani Peki satılmaya baktık. B 40 tane satılmış. A'dan kaç tane satılmış? C A'dan kaç tane satılmış arkadaşlar? A'dan 20 tane satılmış. Pardon. Özür dilerim. C'den kaç tane satılmış? C'den 30 tane satılmış. Evet, çok güzel. C'den 30 tane satılmış. A'dan da 20 tane satılmış. Artık bakacağız. C hazırlanan 38 tane. Satılan 30 tane. O zaman C'den kalanlara bakalım şöyle. Kalanlar. C'den kalan kaç tane? 38 eksi 30'dan 8 tane. A'dan kalan kaç tane arkadaşlar? 39 eksi 20'den 19 tane. B'den kalan arkadaşlar 40 eksi 40'tan tabi 0 tane olmak zorunda. Ve 27 tane satıldığını, 27 tane menünün arta kaldığını görmüş olduk sevgili arkadaşlar. Evet, geldik 6. soruya. 6. soru gerçekten çok hoş bir soru. Bakalım, birlikte bakalım. Bir matematik öğretmeni bir manavın diyor günlük <clears throat> sattığı meyve miktarını gösteren bir tablo hazırlamış ve öğrencilerinden bu tablodaki verileri daire veya sütun grafiğinde göstermelerini istemiş. Şimdi baktığımız zaman Hayat diyor ki bu öğrencilerden Hayat bu meyvelerden 4'ünün satış miktarını gösteren bir sütun grafiği oluşturuyor. Zeynep ise tüm meyvelerin satış dağılımını gösteren daire grafiği oluşturuyor. Şimdi fark edersek arkadaşlar yani iki kişi farklı farklı şeyleri oluşturamaz. Burada bakıyorum portakal, muz, erik ve diğer meyveler. Şimdi Hayat kivi, mandalina, ayva, elma oluşturmuş. Demek ki burada bir eşitleme, senkronizasyon derler bunun adına. Eşitleme gerçekleştireceğiz. Peki şimdi <clears throat> soruyu okuyalım. Manavda diyor günlük satılan portakal miktarı en az kaç kilogramdır diye soruyor. Şimdi en az portakal miktarını benim ele bilmek için arkadaşlar benim o zaman şu diğer meyveler dediğimiz kısmı şurayla eşitlemem lazım. Neden? Eğer ben buraya diğer meyveler kısmına şuradan daha az verirsem, daha fazla verirsem arkadaşlar mesela örnek veriyorum. Burada gösterilmeyen kim var? Şey olsun. Ananas olsun mesela. Bunu eklediğim zaman bu sefer ne olacak? Açılar daralmaya başlayacak. Yani benim burayı olabildiği kadar yani şey yapmam lazım. Büyük vermem lazım. Yani burayı küçültürsem mesela buraya sadece kiviyi eklersem diğer meyveler kısmına bu sefer ne olacak? Diğer meyveler kısmında kivi az karşıladı. Az karşıladığı için de bu portakal, erik ve muzun dereceleri büyüyecektir. Çünkü kiviye vereceğim kısım belli. O zaman dağıtmam lazım diğerlerini. Hani diğer meyveler kısmı olmamış oluyor. Kivi tutmamış oluyor. Demek ki benim bu diğer meyveler kısmına olabildiği kadar büyük vermem lazım. Verebileceğim en son meyve sayısı 4 arkadaşlar. Yani benim kivi, mandalina, ayva ve elma şu diğer meyveler kısmını arkadaşlar karşılıyor olabilmesi gerekiyor. Peki 10, 45, 15 ve 35. Yani 105 kilogramlık bir meyve satışım olmuş mu? Kimin gösterdiğinde? Evet. Kim göstermişti bunu? Zeynep göstermişti değil mi? Pardon. Hayat göstermişti. Hayatın gösterdiğinde 105 kilogramlık bir meyve satışı gerçekleşmiş. Peki. Benim onu şuraya entegre etmem lazım arkadaşlar. Yoksa bu açıları şimdi koruyamam. Çünkü buraya ben dediğim gibi bir tane sadece meyve eklersem diğer açılar buna göre şekillenmeye başlayacak. Yani büyümeye başlayacak. Onun için ben diğer meyveler kısmını komple buradakilerin hepsini almak zorundayım buraya. Yani 210 dereceye arkadaşlar 105 kilogramı yerleştirmem gerekiyor ki benim portakalım artık daha da fazla büyük yer kaplamaya çalışmasın. Peki benden kaçı istiyordu? Portakalı istiyordu arkadaşlar. Buradan aslında bulabiliriz direkt. Sadeleştirirsek 1'e 2 gelecek arkadaşlar. Yani 2 dereceye 1 kilogram karşılık gelmiş olacak. Peki 45 derecede kaç tane vardır o zaman? 45 derece, 90 derecede 45 kilogram en az işte portakal satışı gerçekleşmiş olur diyeceğiz sevgili arkadaşlar. <clears throat> Evet. 7. sorudayız. Bir ilkokulda sanat, kültür, yaşam, spor ve bilim alanlarında tasarım beceri atölyeleri kurulmuş. Her öğrenci tercih ettiği atölye alanındaki atölye çalışmalarından birine katılmıştır diye bahsediyor yukarıda. Bakın burada bu okuldaki diyor öğrencilerin tercih ettiği tasarım beceri alanlarına göre dağılımı hangisi? Daire grafiği. Sütun grafiği de sanat alanlarındaki atölye çalışmalarını belirliyor. Yani şu sanatı bu sağ taraftaki grafikte ne yapmış arkadaşlar? Ayrıntılamış. Yani ben şuradan şunu anlıyorum. Evet, şöyle 120, 60 daha 180 kişi kimi tercih etmiş arkadaşlar? Sanatı tercih etmiş. Ben buradan bunu anlıyorum. Zaten toplamdaki öğrenci sayısını sorduğu için toplamdaki zaten öğrenci sayısını sorduğu için arkadaşlar şu açı benim için her şeyi ifade edecek. Kaç kişi burada? 120 derecelik var. 180 kişi. Evet. 120 derecede 180 kişi var. Peki. Benden neyi sormuştu? Toplam öğrenci sayısı. Yani 360 derece istiyor. Çünkü sol taraftaki grafik okuldaki tüm öğrencilerin seçtiği alanları gösteriyor. Yani tüm öğrencileri söylemiş. Peki toplam diyelim biz buna. Ne diyelim? Mevcut diyelim. Mevcut. Evet, buradan mevcut ne olacak? Arkadaşlar 120'den 360'a çarpı 3 gitmiş. 180'den mevcuda o zaman çarpı 3 gidecek. Yani 540 kişi öğrenci olduğunu göreceğim. Gayet temiz bir soruydu. Bunu da çözmüş olduk. Ve Geldik 8. sorumuza arkadaşlar. Bir firmanın 2018 yılında sattığı bisikletlerin sayısının 4 renge göre dağılımını gösteren grafik işte bu şekilde verilmiş. Bakın sattığı bisikletlerin sayısının 2018 yılındaki sattığı bisikletlerin sayısının değişimi. Peki. Bu firma diyor 2019 yılında siyah ve mavi bisikletlerden 2018 yılında sattığı kadar sayıda üretmiş. O zaman şimdi bir ne yapmamız gerekiyor? Şöyle bir 2019 üretim diyelim arkadaşlar. Üretim. Evet. 2019 üretim. Sırasıyla siyah diyelim. Siyah kaç taneymiş? Sattığı kadar. 2018'de sattığı kadar üretmiş. O zaman 66 bin üretmiş. Peki. Başka kim verdi? Mavi. Yine aynı şekilde sattığı kadar üretmiş. 60 bin üretmiş. Çok güzel. Peki. Devam ediyorum. Bunun evet 12.000 siyah ve 6.000 mavi bisikleti satamamış. Şimdi o zaman şuraya yazacağız. 2019 satış diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle baktığımız zaman zaten gördüğünüz üzere sayısının 4 renge göre dağılımını istiyor benden. Evet, satışı bulacağız. Siyah hemen yapalım. 12.000'i satamamıştı. Çıkarsak 12.000'i 54.000 demek ki satış yapmış. Mavi de kaç? 6.000 mi? Evet. Şurada olması lazım. 6.000 satamamış. O da yine 54.000. Yani siyahla mavi aşağıda eşit olacak. Çok güzel. Peki diğerlerine bakalım. Bunun yanında diyor 2018 yılında satış sayısından diyor 12.000 fazla beyaz üretmiş. Evet, beyaz üretmiş. 12.000 fazla 36.000 üretmiş. Yazacağız böyle. Ve 4.000 fazla kırmızı üretmiş. Kırmızıya bakalım. Kaç yaptı? 72.000 üretti. Ve baktığımız zaman kırmızı bisiklet ve tamamını satmıştır diyor. O zaman demek ki beyaz 36.000 ve kırmızı 72.000 olduğunu gördük sevgili arkadaşlar. Şimdi bakalım bir. Şöyle bir önce eleyebiliyor muyuz? Bir inceleyelim. Siyahla mavi eşit olacak demiştik. Evet, siyahla mavi D şıkkında eşit. Siyahla mavi evet 180 tabii ki de siyah ne yapacak? 90 derece olacak, eşit. 260 160 260 burada da eşit. Baktığımız zaman 180, evet maalesef siyahla mavi hepsinde eşit arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere herhangi bir yorum yapamadık bu konuda. Bazen işte böyle uğraştırıyorlar. O zaman toplamayı bulacağız. Toplamını bulacağız. 54, 108, 108, 216 bin bisiklet satılmış. Evet, 360 dereceye 216 bin yerleştireceğiz. Sırasıyla artık hepsini bulabiliriz buradan. Mesela 72 binlik kırmızıyı bulalım arkadaşlar. Kaç yapacak bilmiyorum. Kırmızı K olsun şöyle. Açısını bulacağız. Kırmızının açısını bulacağız. Gördüğünüz gibi bölü 3 olmuş. O zaman bölü 3 olacak direkt. Yani 120 derece olacak kırmızı. Baktım C şıkkı gitti. Evet, burada 120 derece midir? Burada bakalım 180. Hayır, burada 120 olmaz. Çünkü 150, hani şöyle düşünebiliriz. 120 olsaydı arkadaşlar 180 olacaktı. 75, 75, 150 tutuyor. O zaman zaten D gitti. Bakın pratik mantık kullanabilirsiniz.
Evet, artık maviyi bulduğumuz zaman veya beyazı bulsak da olur, fark etmez. Birisini bulduğumuz zaman cevabı bulacağız arkadaşlar. Bakalım, beyazı bulmaya çalışalım. Yine 360'da 216. Evet. Kaça götürelim? 36.000'i bulalım. Beyazı bulalım. Evet. Beyazın derecesini bulacağız. Baktığımız zaman 216 6'nın küpüdür. 36 6'nın karesidir. Yani arada bir 6 fark vardır sadece. 6 kat bir durum vardır sadece arkadaşlar. O 6'ya bölünmüş demektir. 6'ya bölmüş olacağız. 60 dereceyi işaretleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere A şıkkında grafiğimiz mevcut. Evet. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki soruda arkadaşlar görüşmek üzere. Bir sonraki sorumuz bu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. İyi günlerde olun. Sağlıcakla kalın. Evde kalın.